Bir, sarı çizgiye yakın geliyorum. Zaten şu an yakınım. Üstündeyiz. İki, siyah kafalı duba. Senin gözünden baktığımız zaman kapı ortasında olması lazım ama bir tık geri gel. Şurası güzel oluyor. Evet. Şimdi nereye park etmek istiyorum? Sağ tarafa.
Sağ sinyalimizi verdik.
Tam sağ. Evet. Tam sağa kırdım. Sol aynayı da indir aşağı. Direksiyon hiç kımıldamasın. Tam sağda kalsın. Önce sol aynaya bakıyorum. Çizgiye basınca duracaksın. Açma. Açma. Bastım, durdum.
Evet hocam.
Şimdi tam sol. Artık buraya bakıyorum. Şu birinci. Evet. Burada YouTube var. Birinci duba bize değiyor mu? Değmiyor. İki kaldırım, üç arka dubalar. Yavaş yavaş. Arka dubaya
Değmedi hocam.
bakacağım. Bakıyorum. Milimin ötesi milim ama duba yamuk olduğu için bu arada. Şimdi iki tekerinin çizgiye değmesi gerekiyor. Şu an değiyor mu?
Değiyor hocam.
Nereden biliyorsun? Önü görüyor musun?
Arka değiyor. Önü solu göremiyor.
Nasıl emin olacağım?
Nasıl olacak hocam?
Araç düzse arka önde değiyordur. Bir, iki, dörtlü dubanın ucu. Dörtlü duba diye bir şey yok bu arada. Araba kayıyor. Bu <laughs> dörtlü, şu dörtlünün ucu ortadaki dubayla eşit olunca değmiş oluyor. Ne yaparsın? İçeride bir ileri bir geri hakkın var. Veya çıkıp yeniden girebilirsin. Şu an ileri geriyi kullan. İleri hakkını nasıl kullanacaksın? Tam sağ sol yaparak. Tam sağ sol çevirerek. Sol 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 sol. Durdun. Öndeki dubaya da vurmadan durdun. Kayma yok sakın. Mükemmel. Evet, çıkıyorsun. Hiçbir şekilde dubaya vuramazsın, kaldırıma değemezsin. Çıkıyorsun, sol sinyal hareket edeceğim. Biraz geri geldim. Çaprazken tamam. Arkayı kaçırma. Çaprazken duruyorsun. Komisyonlar arabaya biniyor. Komisyonlar canım. Dubadan kurtul, dur. İlk girerken sarıya basmıştın ya, onun gibi.
Durdun. Dur. Evet. Komisyonla hoca arabaya binerken sen aynalarını düzeltip düzelttiriyorsun. Hocam aynayı düzeltir misiniz? Dedik, düzeltti.
Şimdi çıkıyor muyum hocam?
Tekrar sinyal veriyorsun. Düz karşıya geçiyorsun. Evet, burada omuz üstü bakmak zorundasın. Çünkü araç yamuk olduğu için ayna arkayı gösterir. Evet, güzel topladık. Devam.